Beşar Esad rejiminin çöküşünün ardından ortaya çıkan belgeler rejimle İsrail arasında gizli bir iletişim kanalı olduğunu ortaya çıkardı. Suriye'deki bazı gazetecilerin ortaya çıkardığı belgeler, Suriye Arap Cumhuriyeti'nin resmi antetli kağıtları ve istihbarat şubesi damgaları taşıyor. Belgeler arasında İsrail'in Suriye'yi İran ve Hizbullah'ın askeri varlıklarının akışını engellemeye çağırdığı bir mektup da yer alıyor. Bu doğrultuda Musa Kod adlı bir ajan, doğrudan eski rejimin Savunma Bakanı Korgeneral Ali Mahmud Abbas'la iletişime geçerek Hamas'ın faaliyetleri ve bunların sonuçları hakkında özel uyarılar iletiyor. Belgelere göre bu mesajlar daha sonra eski Ulusal Güvenlik Bürosu Başkanı Ali Memlük'e iletildi. 8 Nisan 2023 tarihli bir mesajda Hamas'ın Golan Tepeleri'nden roket fırlattığını bildiriyor ve Esad rejiminin bu tür hazırlıkları durdurmasını talep ediyor. Bir diğer belgeye göre 7 Mayıs 2023'te İsrail güçleri Esad rejimiyle bağlantılı olarak İran'a ait noktaları hedef alıyor. Belgeler Esad rejiminin İsrail'den sadece istihbarat almakla kalmayıp İran mevzilerine yönelik saldırıları da aktif olarak koordine ettiğini ortaya koyuyor. Belgelerde İsrail'in Esad rejimiyle bilgi alışverişi yaptığı, uyarı ve tavsiyelerde bulunduğu, saldırılar hakkında bilgi verdiği ve yumuşak bir üslup kullandığı dikkat çekiyor. Ayrıca Esad rejiminin de İsrail'le istihbarat paylaşımı yaptığı ve gelişmelere dair bilgilendirmelerde bulunduğu belgelerde görülebiliyor.